Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şöyle perdemizi açıp havalandıralım arkadaşlar. Şöyle. Nasılsınız arkadaşlar? Günaydınlar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Hayırlı pazarlar. Arkadaşlar güne başlıyoruz. Güne neyle başlıyoruz? Kahvaltı sofrasını. Çocukların kahvaltı sofrasını kaldırmak için hazırlandık arkadaşlar. Hadi beraber kahvaltı sofrasını kaldırmaya gidiyoruz. Arkadaşlar çocuklar yemiş yemeklerini, bak şöyle çok kremlerini böyle bıraktım. Bunları kaldırıyorum. Ekmeğimizi kaldırayım arkadaşlar, yemeğimizi. Ondan sonra sizinle beraber şurada arkadaşlar ekmek koyduğum tencerem var. Onun içine ekmeğimi koyuyorum. Nasıl olsa öğlende yiyecekler arkadaşlar. Şişimizi kaldırıyoruz. Kaldırıyorum arkadaşlar. Temiz olanları kaldırıyorum. Kirlileri de yıkayacağım.
Arkadaşlar temizliğe pencereleri açmak ve havalandırmakla başlıyorum. Çok da rüzgar esiyor arkadaşlar böyle. Sesini de duyabilirsiniz. Öncelikle pencerelerimizi açalım. Sonra temizlik yapacağız. Şu penceremizin perdesini de açalım arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Şöyle. Karşı penceremiz var. Onun için bu perdeyi açmıyorum. Sadece havalandırmak için açıp kapatıyorum arkadaşlar. Bu karşıdaki ev karşı karşıya yani. Dolabımı düzelttim arkadaşlar. Kapatıyorum. Burada da kendimizi görebiliriz sevgili dostlarım. Burayı düzelttim. Bak. Şöyle kapatıyorum ve beni görüyorsunuz. Arkadaşlar bu odada çocukların odası. Düzeltip perdesini açıp karşıda balkon var. Balkon penceremizde açacağım arkadaşlar. Şöyle beni de görebilirsiniz. Arkadaşlar bu odamıza geldik. Burada da ne yapılıyor? Hamur açılıyor. Oyuncak. Şu penceremi de açayım arkadaşlar. Temizliğe beraber başlayacağız. Şöyle. Dışarısı böyle şavk. Temizlik yapacağız birazdan.
Atladım.
Arkadaşlar her yeri süpürdüm. Pencereyi havalandırdım. Bak şöyle görebiliyorsunuz perdenin kıpırdadığını. Şimdi biraz vilada tutacağım.
Başla. Başla.
Koltuğumuzu ittiriyoruz. Arkadaşlar temizliğimizi bu arada bitirdik. Kaç saat sürdü bilmiyorum. Bayağı sürdü. Şu anda temizliğimiz bitmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar size ne göstereceğim?
Şöyle bununla kargo geldi. Kargoda ne var dersiniz? Fındık. Çok şahane. Bu fındık arkadaşlar bir arkadaştan geldi. Eşimin arkadaşından. Bu kartona da koymuş. Bize kargo bu arkadaşlar. Arkadaşlar dolaba su koymanın zamanı gelmiştir. Bizim buralarda şu anda şişelerimi boşalttım. Su vardı bunlarda daha önce. Şişeleri boşalttım. Dolaba su koyacağım arkadaşlar. Suları doldurduk. Koyuyoruz dolaba arkadaşlar. Bebişim acıkmış arkadaşlar. Biz temizlik yaparken ona biraz pilav ısıtacağım. Yoğurtla yiyecek.
Arkadaşımız eve ben iki tane enerji alaraktan girersem ortaya sona kalırsam.
Berat.
Lan Hüseyin.
Berat gel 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 yanıma.
Arkadaşlar işi bitirdim. Biraz da dinleneceğim. Evimi süpürdüm. Çamaşırı attım. Bütün ev işlerini çocuğum sabah kahvaltısını yaptırdım. Öğlen de şimdi bir pilavla yoğurt yiyor. Ondan sonra da arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.